Bizim için anlamlı ve kıymetli bir hayat yaşayabilmemiz, önem verdiğimiz şeylere ne kadar zaman ayırabildiğimizle çok yakından alakalı. Sosyal medyanın çok gerçek dışı bir zaman algısı yarattığının farkındayım. Sabah 6'dan önce kalkıp koşmak, günün işlerini bitirmek, bütün evi temizlemek, arkadaşlarına zaman ayırmak ve bunların tamamını sabah kahvesinden önce yapabilmek hepimiz için çok gerçekçi değil. Fakat günü planlayabilmek bizim önem verdiğimiz şeylerin gözden kaçmadığından, ertelenmediğinden emin olmamızı sağlar. Bunun için de yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi benim hayattaki önceliklerim neler? Benim hayattaki olmazsa olmazlarım, beni hedeflerime ulaştıracak, vazgeçme lüksüm olmayan şeyler nelere karar verdikten sonra bunları hayatınıza yerleştirmek ve sonrasında bu öncelik planlamasıyla birlikte asıl önemli olan şeylerin hayatınızda olduğundan emin olmak çok önemli bir başlangıç. Maalesef ki hayatta istediğimiz her şeye zamanımızın yeteceğini düşünmüyorum. Bir yandan onu yapayım, hem burada çalışayım, hem yurt dışında yaşayayım, hem yüksek lisansımı yapayım ama bir yandan çocuklarıma ve eşime bütün günümü ayırayım. Çok gerçekçi olmayan beklentiler hayal kırıklığıyla sonlanabilir. Bu nedenle de bir görevin ne kadar zaman alacağını bilmek, ne kadar zaman ayırmanız gerektiğini öğrenebilmek, biraz deneme yanılma süreciyle, biraz düşüp kalkmayla da olacak olsa sonrasında hayatınızın bir düzene ve rutine oturması için çok önemli. Hepimizin 24 saati var. Einstein'ın da bizim de. Bu 24 saati nasıl kullanacağımız tamamen bize kalmış. En verimli, en doyurucu, en tatmin edici şekilde zamanımızı kullanabilmek için gün planlama olmazsa olmazımız.